Evet, benim ismim Refik. Diyarbakırlıyız. 5-6 senedir buralardayız. Nur hizmeti için geldik. Cenab-ı Hak muvaffak etsin inşallah.
Amin.
Şu an Tuzi şehrindeyiz. Tuzi, Karadağ'ın başkenti Podgorica'ya 15 kilometre mesafede. Daha çok böyle Arnavut Müslümanların yaşadığı 15-20 bin nüfuslu bir şehir. Şu an şehitliğin içerisindeyiz. Daha önce de söylediğimiz gibi burası Balkanlardaki en büyük Osmanlı şehitliği. Hem şehitliğe yakın olalım, hem Müslümanlarla iç içe olalım, hem de burada Mehmet Fatih Medresesi dedikleri İmam Hatip Lisesi var. Bu İmam Hatip Lisesi'ne de yakın olma hasebiyle medresemizi burada açtık. İnşallah dualarınızı bekliyoruz. Fatih Sultan Mehmet buraya Balkanlara fethe başında buradan başlıyor diye rivayetler var. Burada konaklıyorlar işte. Ondan sonra bir hastalık çıkıyor. Askerlerden bayağı şehit olanlar oluyor. Bir defnediyorlar askerleri. Ondan sonra devam ediyorlar fethe. İşte cami yapıyorlar buraya. Cami tabii Yugoslavya döneminde camiyi yıkıyorlar. Mezarlıkları çöplük olarak kullanmışlar burayı. Yugoslavya yıkılınca bu Müslümanlar tekrar burayı temizlemişler. Camiyi de 2012 yılında tekrar açmışlar. Cami kaçta? 1912 yılında Kadir Gecesi'nde bir teravih namazıyla kapanıyor. 2012 yılında tam 100 yıl sonra Kadir Gecesi'nde teravihle tekrar açılıyor. Zamanla tabii halkı da defnetmişler buraya. Bu Balkanlardaki en büyük Osmanlı şehitliğidir burası. Buradaki bütün şehitlerin ruhu için, geçmişlerimizin ruhu için, hizmetlerin inkişafı için Allah rızası için El Fatiha.
Sevgili dostlarım merhabalar. Karadağ'dan, Kotor'dan selamlar hepinize. Kotor'da böyle çok güzel koylar var. Hayri hocamın ifadesiyle Avrupa'dan böyle sosyete takımı buraya tatile geliyormuş. Biz Asya sosyetesi olarak geldik. <laughs> Şimdi Karadağ'a girdik. Sabahın erken saatlerinde bu koya geldik ki kimse yokken hakikaten çok sakin. İnsanlar daha uykularından uyanmadan biz seyran edelim. Günahlardan nispeten uzak bir şekilde efendim Rabbimizin yarattığı güzellikleri bakın, bir taraftan yükselen dağlar 1000 metre belki, bir taraftan hemen deniz, güzel koylar var. Gördüğünüz bu gemiler 6-7 katlı gemiler, iki gemi burada demir atmış. Demek ki çok uzaklardan da tatile gelmişler. Biz de dünya gemisiyle çok uzaklara tatile gidiyoruz. Efendim uzay gemisinde saatte 108 bin kilometre hızla hareket eden, efendim uzay denizinde bizi yüzdüren, sarsmadan gezdiren dünya gemisinin yolcularıyız. 8 milyar yolcusuyla. Şimdi bu gemiler tabii 1000 kişi belki, belki 2000 kişi Amerika'dan, Brezilya'dan efendim belki başka yerlerden gelmişler. Buralara tatile gelmişler. Değil mi? 2000 kişilik gemi mi olur diye böyle hayret ediyoruz. Onları hayretle izliyoruz. İnsanoğluna Cenab-ı Hak yaptırıyor ama aynı şey dünya için düşünün. 8 milyar yolcusuyla dünyayı uzay denizinde yüzdüren, saatte 108 bin kilometre hızla döne döne yüzdüren Rabbimizin kudretini, azametini düşünelim. Bu dağları diken, değil mi? Bu denizleri yaratan, nehirleri akıtan, gezegenleri sürekli döndüren Rabbimizin büyüklüğünü işte bu büyük denizler ve yüksek dağların aynasında görmek, seyretmek bizim asli görevimiz. Evet, Karadağ'dayız. Koton ilinde tatil beldesi burası. Hakikaten çok güzel koylar var. Burada öğlen sıraları ve öğleden sonra çok yoğun bir trafik oluyor. Saatlerce bu koylardan çıkamıyormuşsun. Biz sabah erken, sabahın bereketi ile ve şehitleri, Fatih'in ordusundaki şehitleri ziyaret ederek geldik. Onların duasını, ruhaniyetlerinin huzurunu aldık ve nispeten seri bir yolculuk oldu. Ve inşallah Bu koyu böyle dolaşıp yolumuza devam edeceğiz. Hedefimizde Mostar var. Mostar'dan sonra Bosna Hersek'e girip Saraybosna'ya doğru yolumuz devam edecek. Tarihi yerleri, Balkan gezisinde ecdadımızın bir zamanlar yaşadığı yerleri görmek emelimiz. Ama bu arada işte kaçamak, bir Adriyatik kaçamağı da yapmış olduk. Zaten yol bir açıdan buradan geçiyor. Adriyatik Denizi, karşısı İtalya, dönüşümüz İtalya'dan mı olacak yoksa kuzeyden Bulgaristan üzerinden mi, daha tam karar vermedik. Bosna Hersek'te karar vereceğiz. Arkadaşlarımızla güzel bir seyahat oldu. Güzel şeyler kattık dünyamıza, gönül dünyamızı tüm güzelliklerle daha zengin hale getirmeye çalıştık. Rabbimize hamd ediyorum. Hepinize Koton'dan, Adriyatik kıyılarından, koylarından selamlar sunuyorum. Sevgili dostlarım, Karadağ ülkesinin deniz sahilinde, Adriyatik sahillerinde geziyoruz. Bu Koton şehri, buradaki koylar çok kalabalık. Girip çıkmak gerçekten çok zor. Biz sabah namazından sonra hemen saat 5'ten sonra herkes uyurken yola çıktığımız halde şimdi öğlene doğru bayağı bir trafik oldu. Böyle sakin bir yer bulup bu vesileyle aklımıza gelenleri, duygularımızı paylaşalım istedim. Evet, böyle ateşlerin arasından geçtik. Gerçekten buralar böyle bizim Antalya, Ege sahilleri gibi yakıcı, sefahet yangını var, alev alev. Yangının en harlı olduğu yerler. Ama elhamdülillah bazı kıvılcımlar üzerimize sıçramış olsa bile yanmadık. Ateşlerin arasından geçtik. Rabbimizin muhafazasıyla yanmadık. Ben her zaman şöyle dua ediyorum böyle yerlere gelirken, ki böyle yazın gelmemek lazım aslında. Ama bu Balkan gezisinde mecburen yolumuz buradan geçtiği için uğradık. Şöyle dua ediyorum. Senin sanatına hayran gözlerimi Günahlardan korumam için bana yardım et Allah'ım. İslam dini erkeklere de tesettür emri veriyor. Yani kadınlara örtünün emrinden önce erkeklere gözlerinizi haramdan koruyun emri veriyor. Dolayısıyla harama bakmamak farz. Binlerce haramın olduğu yerlerde insan böyle bir saat içerisinde binlerce vacip farz sevabını kazanabilir kendisini koruyarak. Tabi bile bile de gene nefsine güvenmemesi lazım, gitmemesi lazım. Evet, şimdi bir taraftan işte 1000 metre yükseklikte dağ sahilin diğer tarafına geçtik. Görüyorsunuz böyle botlar, tekneler, koylarda insanın tatil yapmasına, gezmesine hazırlanmış. Daha geride işte büyük gemi, nerelerden gelmiş bakayım. Hemen 6-7 katlı, belki 1000 kişiyi getirmiş. Size bir önceki sunumumda böyle büyük gemilerin yanında dünya gemisiyle uzay denizinde yaptığımız seyahatten bahsetmiştim. Nasıl o gemiler uzak yerlerden kıtalar aşarak, okyanuslar geçerek böyle güzel tatil yerlerine yol alıyorlarsa biz de dünya gemisiyle asıl ve ebedi tatil yeri olan cennete doğru yol alıyoruz. Bunu bilmek, bunu düşünerek yaşamak inanılmaz bir mutluluk veriyor insana. Gerçekten içim sevinçle dolu. Değil mi? Ve beşşirillezine amenu ve amilus salihat enne lehum cennetin tecri min tahtihel enhar. İman edip salih ameller işleyenlere müjde ver ki altından ırmaklar akan cennetler onlarındır. Böyle bir gemiyle diyelim bir insana böyle bir tatil çıksa bir ay, dünyanın en güzel yerlerinde işte bu Karadağ sahilleri gibi, Adriyatik kıyıları gibi birçok ülkenin en güzel yerlerinde bir ay bedava tatil yapacaksın. Değil mi? Ne kadar çok sevinir. Rabbimiz bize ebedi tatili müjde veriyor. Bir ay değil, bir yıl değil, efendim 1000 yıl değil, 1 milyon yıl değil. Halidine fiha ebeda, sonsuz bir tatili bizlere müjde veriyor ve bizi ona çağırıyor. Vallahu yed'u ila daris selam ve yehdi men yeşâ'u ila sıratın mustakim. Allah sizi selam evine, yani cennetine davet ediyor. Cennetin bir adı selam evidir, selam yurdudur. Efendim selam deyince Hazreti İbrahim aklıma geldi. Nedense demin ateşlerin içinden geçtik, elhamdülillah yanmadık dedim. Çünkü Hanifen Müslümen gömleğini giymişiz.
Kul ya nar kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selametli ol. Allah ateşi emredince ateş İbrahim'i yakmadı. Ateşi ona gül bahçesine çevirdi ya. İşte böyle sefahet içerisinde günah yangınının en harlı yerlerinde bile imanın kalesinde müminin giydiği o Hanife Müslüman gömleği, yani itfaiyecilerin giydikleri amyantlı elbiseler gibi ateşin içine dalıyor, yanmıyor ya. Bu sefahetler içerisinde de günahlardan muhafaza olmamız mümkün. Çünkü buna mecburuz. Mecburuz yani birkaç günlük tatil için, birkaç saatlik eğlence için, mutluluk için ebedi mutluluğumuza halel vermek, cennetteki tatilimizi berbat edecek şekilde yanlış davranışlar içine girmek elbette akıllı insanın yapacağı bir iş değildir. Aklın kârı değildir. Onun için sevgili dostlar, dünyevi mutlu zamanlarımızı, dünyadaki kutlamalarımızı, düğünlerimizi, sevinçli anlarımızı ebedi mutluluğumuza zarar vermeyecek, ona gölge düşürmeyecek şekilde geçirmemiz lazım. Tatilleri, ebedi tatili kaybetmeyecek şekilde, onu kazanmaya vesile olacak şekilde değerlendirmemiz lazım. Rabbimiz bize bu şuuru, bu feraseti nasip etsin ve bunu tatbik etmeyi, uygulamayı nasip etsin. Günaha karşı gözünü yuman kişi imanın zevkini tadar. Allah ona inancın, imanının zevkini tattırır diye bir hadis var. Bir gün Karadeniz Ereğli'den gelirken daha yeni Risale-i Nur'ları tanımışım. Orada Gazköy diye bir yer vardı. Orada kampa gitmişiz. Yaz tatilinde memlekete dönüyorum. O yaz döndükten biraz sonra 12 Eylül ihtilali olmuştu. Ben üniversite birinci sınıftaydım henüz. İşte böyle sahillerden geçerken otobüste yanımda bir yaşlı adam oturuyordu, orta yaşlarda. Böyle bakıyor. Baksana diyor ya, niye bakmıyorsun diyor. Ben tabii başımı çeviriyorum. Pencere tarafında ben oturduğum halde o iç koltuktan bakıyor. Beni de bakmaya teşvik ediyor. Bense tenezzül etmiyorum. İman dersini almışım. Adama dedim ki ben başımı çevirerek daha çok lezzet alıyorum. Sen bakarak aldığın zevkten 1000 katını ben bakmadan başımı çevirmekle alıyorum. Adam şaşırdı böyle ya böyle bir gençten böyle bir şey duymak. Sonra neyse nasıl olur filan dedi, işte anlatmaya başladım 5. meselede. Sen bakıyorsun işte bir firak elemi, mukabele görmemek elemi çekiyorsun, kıskançlık elemi çekiyorsun. Senin zevkin böyle elemlerle karışık bir zevk, zehirli bir bala dönüşüyor. Çünkü otobüs gelip geçiyor, ayrılıyorsun yani. Senin sadece uzaktan baktıklarınla bazıları <laughs> yan yana oluyor, beraber orada oluyorlar. Kıskançlık elemi çekiyorsun, firak elemi çekiyorsun, karşılık görmüyorsun. Bütün bu elemler senin o nefsine bal gibi gelen o lezzetine zehir katıyor. Zehirli bala onu dönüştürüyor. Halbuki ben başımı çevirmekle düşünüyorum ki ben başıboş değilim. Alemlerin Rabbinin kuluyum. Ben onun misafiriyim. O bana yasaklamış benim daha temiz, leziz, derin zevkler tatmam için helal daire keyfe kafidir. Harama girmeye hiç gerek yok. Dolayısıyla bu helal daire içerisinde daha derin, kalıcı lezzetler tatmam için hem de ebedi lezzetler yurdunu, cennetteki sonsuz saadeti kazanmam için bana yasaklamış. Bunu düşünerek başımı çevirdiğimde işte senin aldığın lezzetten çok fazla lezzet alıyorum. Çünkü ben sonsuzlukla bağlantılı düşünüyorum. Sonsuzluk bu dünyadaki sayılardan, rakamlardan ne kadar büyükse, sonsuzluk eksenli yaşayan insanların da dünya lezzetlerinden aldığı zevk, lezzet o kadar fazla olur. Elhamdülillah adam şaşırmıştı. Böylece de hizmete vesile olmuştu. Gerçekten sevgili dostlar, bu hakikatlere dünyanın ne kadar ihtiyacı var ya. Ne kadar ihtiyacı var. Keşke bütün bu Adriyatik sahilleri, Ege sahilleri, Atlantik sahilleri, Pasifik sahilleri, bütün dünya insanlarına, değil mi, şurada yaptığım, bu Adriyatik sahillerinde yaptığım bu programı canlı dinletebilsem, değil mi? Buna ne kadar muhtaçlar. Öyle ha ha hi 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 hi, biraz gerisinde herkes yalnız, herkes mutsuz. Asıl mutluluk Allah'ı bulmadan olmaz, Allah'ı sevmeden olmaz. Değil mi? İmanı billah, marifetullah, muhabbetullah'tan sonra gelir. Lezzeti ruhaniye daha sonra gelir. O basamakları çıkman lazım. Cennet ebedi mutluluk yeridir. Cennette hayal edemeyeceğimiz, gözleri kamaştıran ve hiç kimsenin kalbinden geçiremeyeceği mutluluklar vardır. Hadis-i şerifte "A'dettu li ibadiye salihin ma la aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la hatara ala kalbi beşer." Yani Allah inanan insanlar için öyle bir mutluluk hazırlamış ki ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de kalplerden geçmiş. Dünyadaki bütün en lezzetli, en mutlu anları toplasanız, bir insanın ömrü olsa 1000 yıl dünyanın bütün lezzetlerini en yüksek düzeyde tatsa, cennetin bir saatlik zevki bunlardan üstünmüş. Bir saatlik lezzeti bunlardan üstün.
Cennette bak güneş altında yanıyorum. Daimi gölgeler var. Onlara ne sıcak, yakıcı sıcak ne dondurucu soğuk dokunmaz. Onlara ne bir yorgunluk ne de bir usanç değmez gibi. Böyle Kur'an-ı Kerim'de de bize anlatılıyor cennetin güzellikleri. Dolayısıyla onlar işte bizi bekliyor. Bizi bekliyor. Cennetin 1000 saati bu sefer. 1000 yılı pardon. Her saati dünyanın 1000 yılına değen lezzetlerini 1000 yıl tatsa insan zaten halidine fiha ebeda, sonsuz tadacak ya. 1000 yıl tatsa Allah'ın cemalini görmenin bir saatlik zevki de bu 1000 yıllık cennetin zevklerinden üstün. Aşık oldum ben Allah'ın adına, doyamadım lezzetine tadına. Aşık Yunus seni ister, lütfeyle cemalin göster. Cemalin gören aşıklar ebedi ölmez Allah'ım. Allah cennetiyle cemaliyle bizleri müşerref kılsın. Dünyanın fani haram lezzetlerine tenezzül etmeyen, ki bunları bilen asla tenezzül etmez, değil mi? Hayatını böyle basit şeylere satmaz. Allah çünkü öyle bir fiyat veriyor ki yani o fiyatı kimse veremez insana. Dolayısıyla o lezzetleri kazanmaya Rabbimiz bizi muvaffak kılsın. Ya ben hayat yolculuğunun sonuna doğru yaklaştım. 64 yaşındayım. Efendim, emekliliğim yaklaştı. Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Tabii son nefesine kadar insanın şeytana karşı tetikte olması lazım. Yani her an insanın ayağını kaydırabilir şeytan. Kimse kendini garantide göremez. Zaten kesin kazanacağına inanan kazanamaz, kaybeder. Fakat büyük ölçüde Rabbimiz hidayet nasip etti. Hidayetinin cennetinde bir hayat yaşattı. Hidayet büyük bir nimettir, vicdani bir lezzettir ve ruhun cennetidir. Bu cenneti dünyada daha içimize koydu Rabbimiz hidayetiyle. Ama gençlere buradan sesleniyorum. Çok zor yani, bizden de çok daha zor şartlarda geçecek hayatınız. Dünyanın cazibesi çok fazla güçlü mıknatıslar gibi insanı çekiyor. Bu bir kıyamet alameti zaten. İnsanların bunun etkisinden kendini kurtarmaları hiç de kolay değil. Onun için sağlam sığınaklara ihtiyacımız var. İmanın kalesinde, Kur'an'ın kalesinde, iman hakikatlerinin gölgesinde ancak kendimizi koruyabiliriz. Nefsimizin şerrinden muhafaza olabiliriz. Onun için bu çağda böyle Allah'ın bana nasip ettiği Kur'an hakikatleri, Risale-i Nurlar aynasından mahsettiğim Kur'an nurları gerçekten ebediyen beni mutlu etmiştir. Kalbimi tarifsiz sevinçle doldurmuştur. Hiç bitmeyen bir Saadetin yolunu bana açmıştır ve cennetim dünyada başlamıştır. Bunu gururlanarak değil, yani kendi adıma da değil, okuduğum hakikatler adına iftiharla söyleyebilirim. Onun için bu nurdan uzak kalmayın, bu hakikatlerden uzak kalmayın. Buralarda bunları yayanlar var, bu hakikatleri buralarda yaymaya çalışan kardeşlerimiz var. Balkanlarda, dünyanın bütün her yerinde. Dünya bunlara muhtaç. Rabbimiz onları muvaffak kılsın, yollarını açık eylesin. İşlerini rast getirsin, kolaylık. Bizim görevimiz de onlara yardımcı olmak. Evet sevgili dostlar, Karadağ'dan, Karadağ'ın Adriyatik sahillerinden, burada tarihi bir yermiş. Kalesi var, şehir var, eski evler var, asilzadelerin evleri. Hayri Hocam daha önce burayı gezmiş. Fakat biz park yeri bulamadık. Uzun bir kuyruk vardı. Demek Allah kalbi duamı kabul etti. Yani burada Hayri Hoca duymasın ama o bizi gezdirmek istiyordu. Çünkü oralar günah, günahlarla çok yakın temas. Kendimi, gözlerimizi korumamız zor. Onun için giremedik. Park yeri bulamama bahanesiyle yola devam ettik. İşte böyle sakin bir yer keşfettim. Ve şimdi buradan size ikinci sunumumu yaptım. Karadağ ülkesinden, Adriyatik sahillerinden hepinizi selamlıyorum efendim. Bu anlattığım Kur'an hakikatleri sizin de kalbinizi aydınlatsın, dünyanızı doldursun, hayatınızı cennete çevirsin inşallah.